Esselamu Aleyküm sevgili öğrenciler, tefsir dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 4. ünite değerlendirme sorularının çözümünü yapacağız. Çoktan seçmeli sorularla başlıyoruz. B grubundaki aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneklerini işaretleyiniz. 1. Aşağıda verilen ilkelerden hangisi Kur'an-ı Kerim'i anlamak ve yorumlamak için gerekli ilkelerinden değildir? A. Kur'an-ı Kerim'i kendi bütünlüğü içinde anlama, doğru. B. Tarihsel bağlamı dikkate alma, doğru. C. Sünnetin açıklayıcılığından yararlanma. D. Bilimsel verilerden yararlanma, doğru. E. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek. Evet, Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek doğru cevabımız. Çünkü Kur'an'ı ezberlemek, anlamak ve yorumlamakla ilgili ilke değil, sadece ezberlemiş oluruz. İkinci sorumuz, Kur'an-ı Kerim'in iç bütünlüğüyle ilgili verilen bilgilerden aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Sünnetin kendi içindeki bütünlüğü. B. Kur'an-ı Kerim'deki cümlelerin kendi aralarındaki oluşturduğu bütünlük. Evet. C. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin önceki ve sonraki ayetlerle oluşturduğu bütünlük. Evet. Doğru. D. Bir konuyla ilgili ayetlerin kendi aralarında oluşturduğu bütünlük. Evet, bu da doğru. E. Kur'an-ı Kerim'deki kelimelerin kendi aralarında oluşturduğu bütünlük. Kelimelerin bütünlüğü de var. Ama A seçeneği sünnetin kendi içindeki bütünlüğü, bütünlükle alakalı bir şey değil. Kur'an'ın bütünlüğüyle alakalı değil o. Sünnetin bütünlüğüyle alakalı. Doğru cevabımız A seçeneği. Diğer seçenekler Kur'an'ın bütünlüğünü anlatıyor. Diğeri A seçeneği ise sünnetin kendi içindeki bütünlüğünü anlatıyor. Üçüncü sorumuz, Allah'ım yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Fatiha suresinin ayeti var ya, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ayeti diyor, Kur'an-ı Kerim'in ana konularından hangisinin kapsamına girer? A. Yaratılış ve evren. B. İbadet, ibadat. C. Ahlak. D. İnsan ilişkileri. E. Tarih, kıssalar. Doğru cevap B seçeneği. Zaten kolay bir soru. Yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senden yardım dileriz. Kulluk ibadet demektir. Namaz, oruç, zekat, hac gibi ibadetleri ifade eder. Kur'an'ın ana konularından iman var, ibadet var, ahlak var, insan ilişkileri var. Bu gibi ana konulara ayrılıyor Kur'an ayetleri.
Dördüncü sorumuz, Kur'an'ın kendi iç bütünlüğü içinde yorumlanması akla gelir. O, Allah kelamı olması nedeniyle baştan sona kendi içinde tutarlı, surelerin her birisi diğerleri ile bağlantılıdır. Bu nedenle onu tek bir sure gibi kabul edenler bile olmuştur. Yukarıdaki açıklamalara göre en güzel tefsir ilkesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Kur'an'ın sünnetle tefsiri. B. Kur'an'ın Kur'an ile tefsiri. C. Kur'an'ın sahabe sözüyle tefsiri. D. Kur'an'ın hadisle tefsiri. E. Kur'an'ın sahih haberle tefsiri. Evet, doğru cevabımız Kur'an'ın Kur'an ile tefsiri olacak. Yani Kur'an'ın bir ayeti başka ayetini ne yapıyor? Açıklıyor, tefsir ediyor Kur'an'ın bütünlüğü içerisinde. Kur'an'ın sünnetle tefsiri, yani hadislerin ayetleri açıklaması, Kur'an'ın sahabe sözüyle tefsiri, sahabe-i kiramın ayetleri izah etmeleri, Kur'an'ın hadisle tefsiri, A ile D aynı zaten. Kur'an'ın sahih haberle tefsiri, bu da aynı şekilde sahabe ve tabiinden gelen sahih haberleri ifade ediyor. Doğru cevap B seçeneği. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim nazil olmadan önce Arap Yarımadası'ndaki dini inanışlardan birisidir? Evet, Arap Yarımadası'nda bulunan inançlardan birisidir. A. Zerdüştlük, B. Hinduizm, C. Şamanizm, D. Yahudilik, E. Budizm. Evet, bunlardan sadece Yahudilik vardı Medine'de. Bu şıklar içerisinde doğru cevap D seçeneği. Hristiyanlık vardı, Sabiiler vardı ve Mecusiler vardı yine o dönemde. Ama buradaki inançlar yok. Zerdüştlük İran'da yayılmıştır. Hinduizm Hindistan'da şu anda da var. Şamanizm eski Türklerde mevcut olan bir inanç. Yahudilik Medine'de vardı o dönem. Budizm Hindistan'da yine yayılmış bir inanç sistemidir. C grubundaki boşluk doldurma soruları. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerden uygun olanı ile doldurunuz. Yani burada verilen kelimeleri boşluklara uygun bir şekilde doldurunuz diyor. Allah, Rab, Ebu Leheb, Nasır, nuzul ortamı, Bedi. Allah'ın isimlerinden bir örneğe bakmadan yaratan, yaratma evrelerindeki öncelikleri kendisi takdir eden, her yarattığını ayrı şekilde yaratabilen anlamındaki isme nokta nokta denir. Yani kısacası eşsiz, benzersiz yaratan demektir. Hangisi olabilir?
Doğru cevap Bedi'. Ayın harfiyle Bedi'. İkinci cümlemiz ayetlerin iniş sebepleri, indikleri yer ve zaman, muhatapların kimlikleriyle ilgili sosyal, siyasal, ekonomik, psikolojik durumları, vahyin muhatapları harici bağlamı, nokta nokta betimler. Hangisi gelmelidir? Evet, nüzul ortamı. Zaten şu ilk cümle anlamı veriyor zaten. Ayetlerin iniş sebepleri. Şu cümleyi okusak da yeterlidir. Nüzul ortamı. Nüzal ortamı yazılmış. Doğrusu nüzul ortamı. Evet. Sebebi nüzul, nüzul ortamı. Diğer cümle, üçüncü cümle. Bütün varlıkların yaratıcısı ve Rabbinin Kur'an-ı Kerim'deki özel adıdır. Onun en büyük ismi, ismi azam nokta noktadır. Hangisi gelecek buraya? Evet, Allah kelimesi gelecek. Onun ismi azamı, en büyük ismi. Özel adı, Allah'ın özel adı. Burada Rab kelimesi de var. Rab da Allah'ın sıfatlarından bir tanesi, terbiye eden, yöneten demektir. Diğer cümlemiz, dördüncü cümlemiz, aradan 12 yıl geçti. Müslümanlar zulüm karşısında Medine'ye hicret etmiş, hatta Mekkeli müşrikleri Bedir Savaşı'nda ağır bir yenilgiye uğratmışlardı. Haberi alan nokta nokta kahrından öldü gitti. Çiçek hastalığına yakalandığı için hastalık bulaşmasın diye akrabaları cenazesine katılmadı. Mezarına bile gitmedi. Ücretle adam tutup onu gömdürdüler. Çok güvendiği onca malı mülkü, evlatları kendisine hiçbir fayda sağlamadı. Çabaları boşa gitti. Bu kimdir? Nokta nokta yere gelecek olan isim Ebu Leheb'tir. Bedir Savaşı'nda ne yapıyor? Evet, Bedir Savaşı'nda Müslümanlar müşrikleri yendikleri için bu Ebu Leheb de kahrından ölüyor. Hatta bunun hakkında Tebbet suresi inmiştir. Tebbet yeda Ebi Lehebi ve tebb. Ebu Leheb kahrolsun. Zaten kahroldu da. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Malı ve kazandıkları ona fayda sağlamadı diyor. Yani malı ve kazandıkları fayda sağlamıyor. Cenazesini dahi ücretli kişiler gömüyor. Bu sure ismini ilk ayetteki nokta nokta kelimesinden alır. Kur'an-ı Kerim'de 110. sırada yer alır. Bütün halinde inen son suredir. Nüzulü Medine döneminin 8. yılına, yani Resulullah'ın vefatından yaklaşık 2 yıl öncesine denk gelir. Yani Mekke'nin fethi civarları. Onun vefatından sonra, onun vefatından çok kısa bir süre 80 gün önce indiği de söylenir. Böyle bir rivayet de varmış. Bu sure hangisidir? Nasır suresi, Kur'an-ı Kerim'in 110. suresidir. Yani son inen sure olarak son inen sure Nasır suresidir.
D grubundaki sorular, aşağıdaki soruları doğru, yanlış olarak cevaplayınız. İlk cümlemiz, Haşr suresinde son 3 ayet Kur'an-ı Kerim'in çeşitli surelerinde anılan Allah'ın Celle Celaluhu isim ve özelliklerini bir araya toplamıştır. Buna göre Allah Celle Celaluhu iman ile bilinir, isimleri ve sıfatları, vasıfları ile anlatılabilir. Evet, doğru mudur? Doğrudur. Haşr suresinin son ayetlerinde Allah'ın sıfatları, isimleri geçer. İkinci cümle, bilgiler sıkça değiştiği için bilimsel konularla ilişkilendirilen ayetlerin yorumunda kesin yargıda bulunmak gerekir. Yanlış. Bugün yapılan bir yorum belki birkaç yıl sonra farklılaşabilir. Yani ayetin hükmü, ayetin lafzı değişmez ama yorumlamalarda kesin yargıda bulunmak doğru değildir. Müfessirin bir kelime veya cümlenin hangi anlamda kullanıldığını, ne dediğini, onunla neyin kastedildiğini ortaya koymasına yorum yapma denir. Tefsir literatüründe yorumlamayı anlatmak için tefsir ve tevil kavramları kullanılır. Evet, doğru. Tefsir açığa çıkarmak demek, tevil bir sonuca varmak, neticeye varmak demektir. Ayetlerle alakalı. Ayetlerdeki incelikleri, mantığı, kelimelerin hangi mana için kullanıldıkları ve nüzul zamanındaki Arapçanın özelliklerini dikkate almak gerekmez. Yanlış, Arapçanın özelliklerini dikkate alacağız ki o dönemi iyi anlayalım. Tefsirleri, ayetin tefsirlerini iyi anlayalım. Unutmamalıdır ki her başarının arkasında bir destekçi vardır. Şüphesiz desteğin en büyüğü her zaman Yüce Allah'tandır. Elbette ki çalışmak bizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Allah başarı vermezse biz ne kadar çalışırsak çalışalım o başarıyı biz elde edemeyiz. O yüzden çalışacağız, dua edeceğiz, başarıyı Allah'tan bekleyeceğiz. Bundan sonraki sorularımız Din Öğretimi Genel Müdürlüğü materyal sunusundan alınan sorulardır. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'i anlama ve yorumlamadaki temel ilkelerden biri değildir? A. Türkçe diline vukufiyet. B. Kur'an'ın Kur'an ile tefsiri. C. Kur'an'ın sünnet ile tefsiri. D. Nüzül ortamına dikkate alma. Nüzül ortamını dikkate alma. Bilimsel verilerden faydalanma. Evet, doğru cevap Türkçe diline vukufiyet anlama ve yorumlada temel ilkelerden değildir yorumlamada. Burada temel ilke Arapça diline vukufiyet olacaktı. Yani Türkçeyi iyi bilmek, Kur'an'ı tefsir etmek için yeterli değildir. Arapçayı bilmek ve diğer hususları, diğer seçeneklerde verilen maddeleri bilmek gerekir. Kur'an'ı iyi yorumlayabilmek için, iyi tefsir yapabilmek için.
Diğer bir sorumuz, yukarıda bir parça verilmiş. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilirse yanlış bir bilgi verilmiş olur. İnsanların Kur'an-ı Kerim'i doğru anlaması ve yorumlaması, dünya hayatını doğru ve anlamlı yaşaması için önemlidir. Bu yüzden Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vahiy sürecinde hem insanlara vahiy iletmiş hem de sahabenin doğru anlaması için açıklamalarda bulunmuştur. Sahabe de onun açıklamalarından, uygulamalarından yola çıkarak gittikleri bölgelerde Kur'an-ı Kerim'i doğru açıklamaya ve yorumlamaya dikkat etmiştir. Bu durum tabi'in döneminde de devam etmiştir. Tabi'in döneminde nokta nokta evet. A. Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmede bazı temel kurallar belirlenmiştir. Evet, var tabi'in döneminde bu. B. Kur'an-ı Kerim ilmi bir disiplin içinde tefsir edilmiştir. Evet. C. Kur'an-ı Kerim üzerine yapılan çalışmalar yavaşlamıştır. Hayır, tam tersine hızlanmıştır. Bu C seçeneği olacak doğru cevap. D. Kur'an-ı Kerim üzerine yapılan çalışmalar farklılaşmıştır. Evet, farklılaşmalar olmuştur. Kur'an-ı Kerim'i tefsir yapmaya yardımcı bilgiler toplanmıştır. Evet, bu da var tabi'in döneminde ama C seçeneği yok. Doğru cevap C seçeneği. Kur'an-ı Kerim üzerine yapılan çalışmalar yavaşlamıştır. Tam tersine fazlalaşmıştır, hızlanmıştır. Üçüncü sorumuz, verilen parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına yer verilmemiştir? Kur'an-ı Kerim'in ilk muhatapları Arap toplumudur. Bu yüzden dili Arapçadır. Bu dili kullanarak harika bir anlatım tarzı ve en güzel ifade biçimleriyle muhatabını kendisine bağlamıştır. Onun amacı anlatacaklarını en güzel tarzda söylemek, böylece meramını ve maksadını en uygun dille anlatmaktır. Kur'an-ı Kerim'i anlama ve yorumlamada öncelikle onun dil açısından incelenmesi gerekir. Esaslı bir dil incelemesi ayetlerin çözümlemesinde başarıya götüren ilk aşamadır. Böylesi bir incelemeyi yapmadan ayetler doğru bir şekilde anlaşılması mümkün değildir. Evet, A hangisi verilmemiştir diyor. Hangi soruya cevap verilmemiştir? A. Kur'an-ı Kerim'in dili neden Arapçadır? İlk cümlede veriliyor zaten. B. Kur'an-ı Kerim doğru anlamak için yorumlamak neden önemlidir? C. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin çözümlenmesinde ilk aşama nedir? D. Kur'an-ı Kerim'in anlatım tarzının insanlar üzerindeki etkisi nedir? İnsanları çok etkileyeceğinden bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'i yorumlayabilmek için inceleme yapmak zorunlu mudur?
Evet, doğru cevap B seçeneği. Kur'an-ı Kerim doğru anlamak ve yorumlamak neden önemlidir? Kur'an-ı Kerim'i doğru anlamak ve yorumlamak neden önemlidir? Bu sorunun cevabı yok. Diğer soruların cevabı var paragrafta. Ancak B seçeneğinin cevabı, daha doğrusu B seçeneğine ait bir cevap yok. Dördüncü soru. Verilen örnek Kur'an-ı Kerim'i doğru anlama ve yorumlamada hangi temel ilkeye örnektir? Kur'an-ı Kerim'de böylece sizi orta bir ümmet yaptık ki insanlara şahit olasınız. Resul de size şahit olsun. Bakara suresinin 143. ayeti buyurulmaktadır. Hazreti Peygamber de orta kelimesini, buradaki orta bir ümmet kelimesini adalettir şeklinde açıklamıştır. Tirmizi'de geçen bir hadiste diyerek bu kelimenin anlamını insanlara açıklamıştır. Evet, hangi temel ilkeye örnektir? Peygamberimizin bu ayeti orta ümmeti adaletli ümmet olarak açıklaması. A. Arap diline vukufiyet. B. Kur'an'ın Kur'an ile tefsiri. C. Kur'an'ın sünnet ile tefsiri. D. Nüzul ortamını dikkate alma. E. Kur'an'ın sahabe görüşleriyle tefsiri. Doğru cevabımız C seçeneği. Peygamberimiz Kur'an ayetini ne yapmıştır? Orada geçen bir kelimeyi açıklamıştır. O yüzden doğru cevap C seçeneğidir. Kur'an'ın sünnet ile tefsiri. Diğer sorumuz, 5. ve son sorumuz. Bu duruma göre aşağıdakilerden hangisi bu hususlardan biri değildir? Kur'an-ı Kerim 23 yılda inmiş bir kitap olduğu için yerleştirilmek istenen kurallar, hükümler ve problemlere çözüm amacıyla gönderilen ayetler aynı anda inmemiş, aksine zamana yayılmıştır. Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı ilk yıllarda kısaca bahsedilen bazı hususlar ilerleyen yıllarda genişçe işlenmiştir. Bir yerde çok kısa işaret edilen konu başka bir yerde uzunca anlatılmıştır. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim incelenirken bazı hususlara dikkat etmek gerekir. Bu hususlardan biri değildir diyor. Yani dikkat edilmesi gereken hususlardan. A. Kur'an-ı Kerim'deki her bir ayet kendi içinde yorumlanmalıdır. B. Farklı zamanlardaki anlatımların iç bağlantıları araştırılmalıdır. C. Ayetler incelenirken kendisinden önceki ve sonraki ayetlerle birlikte değerlendirilmelidir. D. Kelime ve cümleler ayetin tamamında anlatılan mevzu ile bir arada incelenmelidir. E. Kur'an-ı Kerim bir bütün halinde incelenmeli ve yorumlanmalıdır. Hangisi değildir diyor. A seçeneği, Kur'an-ı Kerim'deki her bir ayet kendi içinde yorumlanmalıdır. Hayır. Kur'an-ı Kerim'deki her bir ayet diğer ayetlerle birlikte yorumlanmalıdır. Bu ilke değildir. Diğer maddeler, diğer seçenekler bu paragrafa uygundur.
Evet, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.